Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Brawl Stars oynayacağız. Geçen videoda söylemiştim. Benim adım Alaz. Ee, şimdi yetmişe tamamlamaya çalışacağız Brawl Pass'i ve büyük kutuları kasacağız. O yüzden şimdi bir görevim var benim. Şöyle göstereyim. Burada bir tane benim görevim var. Görevler. Arkadaşlar burada görevler var. İşte burada savaş topu az kaldı. Sonra üç maç kazan yapacağız. Şimdi savaş topunda hasar vermek için sekiz biti aldım ve oynayacağım. sekiz bitle oynadım. Oynuyorum. Şunu ateş et, ateş. Ateş et. Ateş. Heh, öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer ekranı daha güzel göstereceğim. Şimdi bir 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 öldürdük. Tamam, güzel. Rico öldürdü. Şimdi top bende. Gidiyorum. Gidiyorum. Hayır. Hayır, Nita ayısını attı. Kaçayım. Hayır, kaçamadım. Mortis oyna. Mortis neden oynamadın ki? M Z Süper Kari diye bir şey. Bir kişi attı. Şimdi gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar diğerlerim dolu bu sefer yine. Gel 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 gel. Nita Nita. Nita tamamdır. Tamamdır. sekiz bit işaretimi de verdim. Tamam, şimdi attım onu. Arkadaşlar bu arada dün söylediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmından linki açmayı da unutmayın. Nita. Arkadaşlar e, yarın saat on, yarın saat on bir, yarın saat on beşte canlı ya, Nono Live'da canlı yayındayım. Dün attığım video güzeldi. Hiç kimse like atmamış arkadaşlar ama üzülürüm ben. Yok, çekilişe katılmak istiyorsanız e, yarın Nono Live'da canlı yayında. Nita Gol yedik. Bibi gol attı. Kaybettik ama görevimizin tamamlandığını sanıyorum. Tamamlandı. Arkadaşlar dün full kaybettim. Özür dilerim. Benim hatam değildi. Oynayamadım yani. Bilirsiniz. Şimdi üç maç kazanıyoruz. Kimle? Arkadaşlar e, bugün like atanlara çok sevinirim. Brawl Pass alacağım dört kişiye. Şimdi Frank alalım. Burada seçe bastım. Oynaya tık. Aman tıklayamadım. Oynaya tıkladım. Arkadaşlar bu arada diğer kanalımın adına Alaz Brawl Stars oyunu yazarak ulaşabilirsiniz. Alaz Brawl Stars oyunu diye ulaşabilirsiniz. Çektiğim videoya da Alaz Brawl Stars diye ulaşabilirsiniz. Kitaplıkta Şükran Öztürk, Şükrü Çoban diye, aman abonelikte Şükrü, Şükrü Çoban, Şükran Öztürk yazıyor. Oradaki videolara abone olmayı unutmayın. Ablamla ben Roblox videosu falan çekmiştik orada da. Oraya da abone olmayı unutmayın. Benim bir ablam var. O, o da Ankara'da. Annemin işi yoğun olduğu için teyzem öldü. O yüzden arkadaşlar bir de e, yarın benim doğum günüm. Like atarsınız çok sevinirim. En büyük hediyeniz olur benim için. Like atmanız. Barley beni öldürdü konuşurken. beş dakikadır kayıttayım. Arkadaşlar bu video o video gibi uzamayacak. üç maç daha yapıp kapatacağım bu videoyu. Görevlerimizi tamamlayalım. En az kupayla oynayalım bakalım. En az kupada Jessie'miz var mı? Kırmızı ejderhaya Jessie'yi aldım girdim. Babam da kızıyor çok çekince ya. Dün yedi dakika kayıt, sekiz dakika kayıtta kaldım. Babam kızdı. Oyna oyna, Piper geliyor. Anam Piper kaç. Nani geliyor. Nani'den de kaç. Anam ana anam Nani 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 dur Nani. Anam eight bit eight bit eight bit öldüm ya. Arkadaşlar öldüm ya. Arkadaşlar konuşa konuşa öldüm.
Bu videoya iki bin bir iki bin like gelirse çok mutlu olurum. Doğum günüme özel. Shelly'yi alalım bakalım. Shelly ile oynayabiliyor muyuz? Shelly ile bakalım tek elle oynayabiliyor muyuz? Anam aksesuara bastım yanlışlıkla. Anam sen de çok zorlar ya. Çok zor oynuyorum arkadaşlar. Dün full kaybettim derken Nani. Nani ne yapıyorsun ya? Anam meteor düşecek. Anam. Orada birisi var. Gördüm. sekiz yüklü Leon mu? sekizli Leon mu? sekiz yüklü Leon mu? Artı iki kupa aldık bakalım. Arkadaşlar bu da son maçım olsun. Kupama dünküne bakın, bugünküne bakın. Arkadaşlar bu da son maç olsun artık. Yeter çünkü kaç dakikadır kayıttayım onu bilmiyorum. sekiz dakika olmuş. Babam kızıyor. İş yapıyor da babam. Telefonumu vermem lazım. Telefonu vermem lazım. Rico alalım. Son maçta Rico ile oynayalım hadi bakayım. Hadi bakayım dokuz dakika kayıtta kalacağız o günde. Şu kutuya vur Rico, vur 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 vur. Arkadaşlar ben rastgele vurmayı çok seviyorum. Orada bir tane Tara var. Şöyle, şöyle göstereyim. Ama Tara'dan kaç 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 kaç. Tara bizi öldürür. Şurada Tara. Şurada pusuyor biz. Şuradan. Sıkıştık mı ya? Anam. Bibi'nin ultisi tabi bize geldi. Daryl. Daryl senin ultin bize lütfen rastlamasın. Mortis. Mortis o kutuyu kesene kadar. Ama Mortis sen beni keseceksin ha. Mortis sen beni keseceksin ha. Mortis.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu maçı da artı bir aldık bu maçta da. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup bildirimler, abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi doğum günüme özel lütfen iki bin like atın. Bay bay.